Arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün Vestel 65 QA9700 yeni jenerasyonda UA 9740 model televizyon incelemesi yapacağız. Bunu ben bir sene 2 aydır kullanıyorum. Yaklaşık 14 aydır. Teknik özellikten daha ziyade tanıtım videosu gibi olacak. Almak isteyen arkadaşlar bu model bir televizyonda nelere dikkat etmesi gerekiyor? Bütçenizi karşılayacak mı? Verdiğiniz parayı hak edecek mi? O konuya açıklık getirmeye çalışacağım. Kamerayı şimdi yatağın üzerine koyduk. O yüzden biraz şey yapıyoruz. Şimdi kurulumu zaten teknik servis geliyor, yapıyor. 3 sene garantisi var. Nereden alırsanız alın. Büyük bir ihtimal teşhirini almazsanız şayet fabrikadan servise geliyor. Servis de size gelip kurulumu yapıyor. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Evet. Diğer sosyal alışveriş mağazalarının hepsi burada. Ya da Trendyol. Şimdi reklam olacak diye isim vermek istemedim. O yüzden bir duraksadım da. Oradan alırsanız hani belki orada teşhir ürünü ise size kargo ile gelebilir. Servis çağırabilirsiniz. O konuda bir bilgim yok. Aldığımızda ama bize gelip de teknik servis kendisi kurdu. Televizyonumuz 65 inç, yaklaşık 158 santim yapıyor. Köşeden köşeye çaprazlaması. Artı 4 çekirdek işlemci, 1.5 GB RAM var. Yanlış hatırlamıyorsam da Android 11 sürümü vardı. Televizyonun şu şekilde bir kumandası var. Pislenmesin diye streçledik. Siz de bu şekilde streç yapabilirsiniz. 3 harfli mağazalarda satılıyor da internet üzerinden bulabilirsiniz, artık size kalmış vaziyette. İlk kurulum kısmında A ve internet şöyle gösterelim. Şu ana menü tuşuna bastığınızda şu uygulamaların televizyon kanallarının olduğu kısım, artı uygulamalarda en çok ne kullanılıyorsa, atıyorum işte şu yukarıda görmüş olduğunuz gibi Google'un film kısmı, parayı satın alabiliyorsunuz. Prime Video'nun popülerleri. Burada da şu anda bizde çanak anten montajı yapılmadığı için yani TV özelliği yok şu anda. Yani televizyon da çanak anten şey yapmadığı için kanalları gösteremeyeceğiz. Buradan kanalların kısa yolları var. Geçiş yapabiliyorsunuz. Burada da Netflix içerikleri. Artı burada uygulamalar. O menüye bastığınız zaman burada geçiş yaparak ona göre işlem yapıyor. Bildirimlere bastığımız zaman Google'da uygulamaları güncelleme ve benzeri bir şey geldiyse onları görebiliyorsunuz. Ama ben hesabı aktif etmedim. Burada girişlerde nedir? HDMI 1, HDMI 2, HDMI 3 atıyorum çanak anten bağlarsınız. Onların kısa yolları. Şurada eski anten takarsanız anten kısmı. Kablolu Yayın için. Uydu cihazı. Yani şunlar zaten bir çanak anten kısmı görmüş oldunuz. Şurada da HDMI seçenekleri. Tekrar bastığınız zaman ana sayfaya dönüyorsunuz. Burada bağlantı ayarlarında kablolu ya da kablosuz bağlantı yaparsanız buna göre ayar çekiyorsunuz. Buradan baktığınız zaman Wi-Fi, kablolu bağlarsanız kablo olarak şey yapıyorsunuz. Çekim gücü çok kuvvetli değil. Şu modem televizyona yaklaşık 1 metreden daha az mesafede yan tarafta full görünüyor. Bazen 4 diş görünüyor. Hani modemi uzak tutarsanız bağlantı ile ilgili belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şu anda Gigafiber kullanıyorum. Bir hız testi de yaparız. Bu ayarlar kısmına gelelim. Şurada dediğim gibi şeyi açmadığım için, oturum açmadığım için oturumla ilgili uyarı veriyor. İnternet kısmına geçtik. Kanal kısmı. Burada televizyon bağlantısı için ayar çekmeniz gerekecek. Orada artı 18 kanallar varsa onları şifreleyebiliyorsunuz. Burada hesap ve oturum açma. Buradan girip kendi Gmail hesabınıza girip Google Play'i kullanabilirsiniz. Bu Google Play demişken şöyle bir sıkıntı var. Bu AndroidTV ama Google TV olmadığı için ki bu televizyon değişecek, Google TV gelecek. Onu da tanıtımını yaparız. Burada her uygulamayı çalıştıramıyorsunuz. Şöyle söyleyelim, kendi tarayıcısı var. Tarayıcısı üzerine işlem yapabilirsiniz. Ama markete girdiğinizde Google'du, inatlı ve benzeri bir şeyleri indirmeye çalıştığınızda televizyon uyumlu olmadığı için markette bulamayacaksınız zaten. Onları nasıl indirirsiniz? Onları indirmek için de bir bilgisayar ya da cep telefonu artık. Oradan APK'sını bulup APK'sını flash belleğe kaydedip flash belleği buna takabilirsiniz. Ya da kendi tarayıcısı üzerinden televizyonun oradan APK'yı bulup, hani bu kendi tarayıcısı üzerinden yapmak biraz sıkıntılı. Onun için bir kablosuz klavye mouse almanız gerekiyor ufaklardan. Hem mouse özellikle hem şeyle alıcısını, Bluetooth alıcısını televizyona takıp zaten bir gerekiyor. Böyle bir cihaz kullanacaksınız. Android Box artık işte Android TV'de o cihaz gerekiyor size. Çünkü kumanda üzerinden sesli komut sistemi var. Tuşa bastığınız zaman ses komut yazdırma yapabiliyorsunuz ama o klavye mouse sizin için daha çok önemli. Onun da resmini bu videonun bir arasına sokarım. Klavyem vardı da araya düştü. Şimdi bulamayacağım. Uygulamalar kısmı. Bunları ben kurmadım. Kendi şeyiydi. Cihaz tercihleri. Buradan gelelim. Dediğim gibi Android 11 sürümü var.
Şurada televizyonda bir problem olursa televizyonun cihazı komple sıfırlayabiliyorsunuz. Şu durum seri numarası bilgileri var. Sizi çok ilgilendirmiyor. Teknik servisin genelde gerekli şeyler. Burada Android sürümleri var. En son 1 Kasım 2024'te geldi. O da televizyon güncelleme geldikten sonra güncelleme yaparken sapıttı, açılmadı. Sonra teknik servise gitti, yazılımı tekrar sıfırlayıp yollamışlar. Burada dil tercihleri, bu da çok kurcalayacağınız bir olay değil. Hani Türkiye'de kullanacaksınız, Türkçe kullanacaksınızdır. He, dersiniz ki ben Türkçe dışında İngilizce'de farklı bir dillerde de menüyü görmek istiyorum derseniz hani misafir olabilirsiniz. Buradan dil tercihlerini değiştirebiliyorsunuz. Bu klavyede çok kullanacağınız bir özellik değil. Girişleri demin gösterdik. Güç yönetimi. Burada zamanlama yapabiliyorsunuz. Uyku modunu 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika aldığınız zaman televizyon 10 dakika sonra kendini kapatıyor ya da 120 dakika sonra hani film izlerken uykunuz geldi. Buradan ayarlayıp televizyon boşuna elektrik harcamasın ya da işte ses yapıp beni uyandırmasın diye işlem yapabilirsiniz. Görüntüyü kapattığınız zaman direkt kapatıyor. Sinyal olmadığında otomatik kapanma. Ben bunu 10 dakikaya ayarladım. Normalde monitör olarak kullanıyorum. Monitör olarak kullandığım için bilgisayar kapandığı zaman televizyonda ekstra elektrik harcamasın. Çünkü E sınıfı bir enerji sistemi var. O da hani yüksek bir elektrik çekiyor gibi düşünüyorum. Otomatik uyku 4 saat. Bunu da düşüremiyorsunuz. Keşke yani bunu 1 saat yapsalardı. 1 saat sonra kendisi otomatik uykuya geçseydi de hiç ayarla uğraşmasaydık. Buradan gelelim resim kısmı. Bu sizi ilgilendiren kısım. Burada modlar var. Canlı, spor. Şimdi canlıyı aldık. Görüntü biraz daha soluklaştı. Kontrastı kıstı. Spor modu. Bunu size nasıl gösterebilirim? Burada kendinize göre tercih yapabiliyorsunuz. Daha parlak bir şey. Renkler daha canlı olabiliyor ya da daha sönük olabiliyor. Dolby Vision bildirimi, bunu nerede kullanabilirsiniz? Sadece Netflix, işte Prime'de falan varsa onlarda görebilirsiniz. Orada hani tanıtımda yazıyor ya Dolby Vision bildirim şeklinde. Orada Dolby Vision kısmı varsa zaten size otomatikman ekranda onu gösteriyor. Hani bu dizi ya da film bunu destekliyor. Otomatik arka ışık. Şuradaki kontrastları görebiliyor musunuz bilmiyorum. YouTube ve Netflix'e bakarak şey yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi tercihinize kalmış. Şurada manuel olarak işlem yapabilirsiniz. Bu gamma dediği de arkadaki parlaklık ve kontrastı açmak için. Renk sıcaklığı sıcak, soğuk, standart şeklinde 3 tane şey var. Hangisini tercih ederseniz yine bu sizin tercihinize. Kırmızı yoğunluğu, yeşil yoğunluğu, mavi yoğunluğu. Gelişmiş videolarda ne var? DNR kapalı. Dinamik görüntü şeymiş. Ya bunları da çok kurcalamayın. Ne işe yaradığını ben de anlamıyorum. Bazen net görünüyor. Filmlerde ondan sonra takılmalar yapabiliyor hareketli sahnelerde. Bu sizin tamamen kişiselleşmiş tercihiniz diyelim. Bunları kurcalayarak siz şey yapabilirsiniz. Kendinize en uygunu.
Şurada otomatik luma dengesi. Ya bunları dediğim gibi kurcalamanın cilt rengi. Bunu açtığın zaman hatta şöyle bir şey yapalım. Şunları da göstermek için size YouTube'a girelim. YouTube performansını da görün. YouTube'a girerken kendi telefonunuzda hesabınız varsa burada direkt QR kodu okutarak şey yapabiliyorsunuz. Burada ben oturum açmayacağım. Oturumu kapalı olarak kullan kısmından devam edeceğim. Şurada mikrofon kısmı var. Bastığınız zaman ayar istiyor televizyon ilk kurulduğu zaman. Müzik. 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 Üzeri streçle kaplı olduğu için mikrofonu algılamadı. Şu bizim aradığımız olaylar değil. Tamamen YouTube'un şu anda şeyi. Telif yemeyeceğimiz ne vardır? Şuradan o renk kısmını rahat gösterebilirim.
Sen de her gün Pharmaton'la. Her güne iyi
Adamlara şu anda para kazandırıyoruz.
Pharmaton, kendini durdurma.
Hani reklam verdikleri yetmiyor. Bir de anket çıkartmışlar sağ olsunlar. Evet. Şimdi şuradan tekrar menüye basarak şöyle göstereyim size. Şurada resim kısmına gelelim. Şu alttaki yazı giderse süper olacak. Evet. Şimdi buradan daha rahat anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha parladı. Renklerin değişimini görebiliyorsunuzdur herhalde. Şimdi biraz daha pembeye döndü. Demin mordu. Oyun modunu alınca biraz daha parlak oldu. Düşük ışık modu. Düşük ışık modunun orta kısmını aldığım zaman kontrast sanki arttı gibi. Neyse, bunlarla çok video uzatmayacağım. Şimdi resim kısmını buradan ayarlıyorsunuz. Ses kısmı var. Ben 5+1'i kullanıyorum bunda. Sistem sesini açarsanız her tuşa bastığında klik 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 ses çıkacak. EARC'nin olduğunu bilmiyorum. Burada dijital sayısal çıkış diyor. Biz otomatiğe alabilirsiniz. Eğer tesisatınız ne destekliyorsa ona göre işte baslar, tizler ona göre şey yapacak. Şunu da surround alalım.
Diyalog geliştiricisi. Bunlar dediğim gibi hani çok işinize yarayacak bir şey değil. Burada da işte Netflix falan izlerseniz ki Dolby Atmos özelliği varsa size bilgi veriyor. Altta da komple fabrikasyon sıfırlayabiliyorsunuz. Aynı işlemi burada da yapıyorsunuz. Yaptığınız ayarlar hoşunuza gitmedi. Şurada varsa yine sıfırla deyip fabrikasyon olayına döndürebiliyorsunuz. Menü kısmı bu kadar. Şimdi bu televizyonu aldığınız zaman yapacağınız ilk iş, teknik servise gelip kurduktan sonra teknisyenden şey söylersiniz. Ölü piksel var mı yok mu? Bu televizyonda en çok yaşadığım 4 kere değişmesine sebep olan bir mevzu. Şunu gösterelim. Beyaz ekran testi yaparsınız. Siyah ekran testi yaparsınız. Burada LED parlaması var mı yok mu ona bakarsınız. Şimdi kablosuz klavye ve mouse ufak, dediğim gibi resmini görürsünüz koyduğum zaman. Öyle bir cihaz olursa hani kumandayla o kadar uğraşmazsınız. Şuraya beyaz ekran. Teknisyenlerde kod var. O kodla işte ana menüye girip oradan şey yapabiliyor. Hiç bunlarla uğraşmıyor. Ama o kodu da söylemiyorlar. Siz YouTube'dan şey yapabilirsiniz. Renkleri parlaklık ve canlılık konusunda gayet iyi. Siyahlar daha siyah görünüyor. Bunun bir alt versiyonu vardı. Modelini şimdi hatırlamıyorum da. Orada siyah zemin griye, koyu griye dönüyordu. Şimdi arkada da gri göreceksiniz de. O şeyden, YouTube'un kendisinden kaynaklanıyor. Şimdi beyaz ekrana girelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi şunu açtığınız zaman burada bir aşağıda sol köşede şuralarda LED parlaması var. Nasıl? Alt zemin sarımtırak görünüyor. Ortadaki LED'lerin olduğu yerler daha parlak vaziyette. Bunu videoda çok göremeyebilirsiniz. Şu kısımlara bakarsanız yani gözle görülüyor daha çok. Mesela şurası sarımtırak, şurası beyaza yakın. Şurası komple sarımtırak. Hani LED'lerin olduğu yerler beyaz kısmında ama aşağıda burası biraz daha parlak, burası biraz daha sönük şeklinde görünüyor. Bir ona dikkat edersiniz. Hani LED parlaması var mı? Bu bazen beyazda belli oluyor, bazen mavide ya da şeyde açık renklerde belli oluyor. Bir onu kontrol edeceksiniz. İkincisi, televizyonun yanına gelirsiniz. Ölü piksel var mı yok mu? Onda da siyahta ölü piksel varsa beyaz olabilir. Ya komple siyah zemin görmeniz gerekirken bazı noktalarda beyazlık görebilirsiniz. Hani bunu televizyonun dibine kadar girip gözle kontrol etmeniz lazım. Yani satır satır neredeyse. Hani santim santim gözünüzle hizalayarak gidin. Beyaz zemine de siyah ölü piksel görebilirsiniz. Şimdi biz bunu siyaha döndürelim.
Yani bunda en fazla dikkat edeceğiniz, bu kadar para veriyorsunuz. Adamlar sizden şu andaki fiyat 35 bin lira civarında. Normalde bilgisayar RAM'i 4 GB'ını 500-600 lira alırken gelip de buna 1.5 GB'lık bir RAM takmaları, işte 4 çekirdek koymaları biraz hani sanki maliyetten kısmak, hani bir maliyetli değil de işte bize çok değer vermiyorlar gibi. Bu arada televizyonu 4 kere 5 kere değiştirdik. Teknik servis iyi ise iyi, fabrikası mükemmel diyebilirim. Fabrikadan müşteri hizmetleriyle konuştuğunuz zaman size televizyonda bir problem varsa her şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. 3-4 kere teknisyen arkadaşlar sıkıntı olduğunu gördü. Ona karşılık fabrikaya değişim talebinde bulunduğumu söylediler. Onlar da dediklerini yaptı, televizyonu değiştirdiler. Hani sorun varsa onlar onay verirlerse televizyonu direkt değişim yapıyorlar. En son o arkadaşlar çıktıktan sonra başka bir tane teknisyen geldi. O elimde 12-13 tane video olduğu halde o videoları da koyarım. Koyamam, sildim. Televizyon değişecek diye. Sağ olsun televizyonda o videoları fabrikaya yollamak yerine kendince işte bir problem yok deyip bizi de işi bilmediğimizi düşünerek servisi kapattırmış. O bir sıkıntı çıkartmıştı. Sonra tekrar video çekip tekrar başka bir teknisyen talep ettik. O teknisyenle beraber fabrika gerçekten problem olduğunu yine anladı. Aradan bir sene geçtiği için televizyonu tamir etme yönüne gittiler. Üzerine de hediye olarak bana şey vermeye çalıştılar. İşte ufak ev aletleri şeklinde, nasıl elektrik süpürgesi, işte ısıtıcı, çay ısıtıcısı falan şeklinde. Artı paneli değiştirelim dediler. Yanaşmadım. Televizyonun üst versiyonu getirecekler. O neydi? 65, o da 9700'lü bir modeldi. O da Google TV özellikli. Onu da yazarım altına ya da videosunu çektiğim zaman görürsünüz. Şimdi siyah ekranı aldığınız zaman burada da yapmanız gereken şu alttaki giderse şayet komple şöyle bir bakarsınız gözünüzde. Burada da beyaz noktalar var mı? Siyah zeminde beyaz nokta var mı? Varsa o ölü piksele giriyor. Orada işlem yapmıyor şeklinde. Burada led parlamasını göremiyorsunuz. Zaten bu siyahta da led parlamasını görürseniz o ledler zaten problemlidir. Böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız mutlaka teknik servise arıza kaydı oluşturursunuz. Televizyon değişim talebi de bulunabilirsiniz. Artık o sizin tamamen müşteri temsilcisi, fabrika ile de teknisyenle aranızdaki diyaloğa bağlı olarak gelişiyor. Şu ölçüleri Şimdi bu köşeden köşeye 163 santim. Komple boylamasına 144 santim. Aşağı doğru da uzunlaması 83 santim. Hani alacağınız zaman demin metreyle ölçtüm. İnşallah yanlış bilgi vermiyorumdur. Tekrar videonun o orta kısmına yazarım yanlış bilgi varsa. Ebatları o şekilde. Televizyonun şu üst genişliği, çerçevesi ince, yaklaşık 2 santim boyutunda yoktur. Arkasında bir çıkıntı ve kabarık var. Arkaya doğru da yaklaşık 10 santim diyebilirsiniz. Hani televizyonu almayı düşünürken bulunduğunuz bölge olacak mı olmayacak mı dersen bu ölçülere göre ölçebilirsiniz. Neyse, anlatacak fazla da bir şey yok. Videoyu çok uzatmayalım. Umarım faydalı olur. 3 tane HDMI girişi, 2 tane USB girişi, çanak anten girişi var diye söylemiştik. Artı ses çıkışı var. Başka da zaten böyle büyük bir televizyona eski bir anten takmaya gerek, receiver takmaya gerek yok. Üstünde uydu alıcısı var zaten. VGA girişi televizyonda bildiğime göre yok. Bilgisayara bağlamak isterseniz ya da farklı bir cihaza bağlamak isterseniz HDMI kısmından bağlayacaksınız. Neyse, kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Videonun sonunda da kafanıza takılan soruları belirtip bilgim dahilinde size yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda. Bu işi çok profesyonel yapmadığım için hani aklımdaki olan tecrübelerime ve aklıma gelen şeyleri size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Başka videolarda görüşmek üzere.